Sorun çıkarmaz mı bu videoyu paylaşsa?
Yok.
Ne bileyim, bazı aileler sorun çıkarıyor.
Benim ablam var. Ana, abi ben seni çok kez gördüm.
Abi ara gaz.
Çok mu gördü?
Çok.
Dersiniz yok mu sizin şu an?
Abi biz eve gideceğiz.
Abi bitti.
Çıktı mı? Okul bitti mi?
Evet, bitti abi.
İyi tamam, dikkatli olun. Yarın da yarın da tatil.
Abi ara gaza. He, tatildir.
Evet. Abi ben seni takip ediyorum.
Merhaba. Evet, Özkan Mnz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Durumun nasıl? İyi vallahi çok şükür. Seyir tepesine doğru çıkacaktım dedim. Çocuklarla da muhabbet edeyim biraz.
Ben biraz ara gaz vereyim mi?
Bir dakika arkadaş, ne efendim?
Abi ben seni takip ediyorum.
İşte onun için çıkacaktım dedim, biraz bunlarla muhabbet edeyim.
Abi ben de takip ediyorum.
Tamam, teşekkürler.
Abi ben internette seni takip ediyorum.
Dikkatli olun, tamam mı?
Abi bizi arkanı tutun.
Abi ara gaz.
Dikkatli olun, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Kardeşim var mı bir isteğin?
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Allah'a emanet. Ee, genellikle böyle muhabbet ediyorum. Hoşuma gidiyor muhabbet etmek onlarla. Şöyle dediğim gibi yukarıda seyir tepesi var. Buradan direkt oraya çıkacağım. Bayağı manzaralı bir yermiş.